Şimdi kayacağım. Hop. <laughs>
Bu çok eğlenceli dostum.
Evet. <laughs> Daha hızlı sallanmak istiyorum. Daha hızlı. Hop. Bacağım, bacağım çok ağrıyor. İyi misin? Düştüm. Bacağım çok kötü. Tamam tamam. Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Çocuklar, ne oldu?
Salıncaktan düştüm. Bacağım çok ağrıyor.
Ayşe, şimdi onu hemen hastaneye götüreceğiz değil mi? Taşımaya yardım edelim mi?
Hayır hayır çocuklar, onu sarsmamamız gerek. Ben hemen bir ambulans çağırıyorum. Evet, işte geldik. Merhaba Doktor Barbie.
Oh, hoş geldiniz, geçmiş olsun. Neyin var tatlım?
Parkta oynarken salıncaktan düştüm. Bacağım çok ağrıyor.
Öyle mi? Tamam. Yavaşça seni sedyeye alalım ve ben de o sırada ellerimi yıkayayım.
Gel bakalım şöyle uzan.
Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Hangi bacağın?
Bu.
Tamam.
Oh.
Anlaşıldı.
Oh.
Ee, sanırım kırık var.
Doktor hanım, nesi var?
Ve bunun tam olarak belirleyebilmem için bir röntgen filmi çekmeliyim. Bu işlem hiç acıtmayacak. Sakın kımıldama.
Hı hı.
Bir bakalım. Uh-oh. Maalesef kırık var.
Hay aksi, bu çok kötü oldu.
Evet ama merak etmeyin. Bir süre ayağımızın üzerine basmayıp ayağımızı sabitlediğimizde iyileşecektir. Ayağını sabitleyecek atel ve üzerine basmaman için de bir süre koltuk değneği kullanman gerek. Evet, bunu şey yaptık. Tamam tamam, bitti bitti. Hı, işte oldu.
İyi misin?
Evet, ayağını sabitledim. Bu da koltuk değnekleriniz. Yalnız alışıncaya kadar biraz yardımcı olmanız gerekecek.
Tamamdır, teşekkürler.
Geçmiş olsun. on gün sonra kontrol.
Tamamdır, gel bakalım yavaşça.
Teşekkürler doktor hanım.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Chelsea bak vuracağım şimdi, izle. Aha. Ay televizyona geldi.
Çocuklar dikkat edin. Kırılabilir.
Hadi bak şimdi sen kalecisin, tamam mı?
Tamam.
Hop. Aha, gol oldu.
Ben alırım topu. Yakala.
Çorba pişmek üzere. Şunu da karıştıralım.
Olamaz. Abi, annemin vazosu kırıldı.
Eyvah.
Ne oldu? Ne düştü? Vazo kırılmış. Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz ama her yerde cam kırıkları var.
Vazoyu ne yapacağız?
Tamam, açılın biraz şöyle. Siz yaklaşmayın. Chelsea şöyle otur. Bir yerinize bir şey olmasın. Üf, hay aksi, ne yapacağız şimdi bu vazoyu ya? Ee, çocuklar, tutkalınız var mı? Ya da yapıştırıcınız?
Çantamda var. Ben getireyim. Hop.
Evet. Teşekkürler. Bir bakalım. Not defterin. Silgin. Kurşun kalem. Heh, İşte yapıştırıcı. Şimdi ben bu kırılan parçaları dikkatli bir şekilde yapıştıracağım, tamam mı? Siz sakın kımıldamayın.
Olacak mı Ayşe?
Yani eskisi gibi olmayacak tabii ki ama en azından parçalar birleşecek.
Ama bunda yapıştırma izleri çok belli.
Anneme ne söyleyeceğiz?
Haklısınız çocuklar. Ah, buldum. Bence bu vazoyu boyayalım.
Bu iyi bir fikir. Hadi.
Bence mavi. Ne dersiniz?
Olur.
Evet, çok az kaldı.
Bence oldu.
Farklı bir desen oldu.
Alt tarafı koyu, üstü açık.
Evet.
Çiçeği de koyalım.
<laughs>
Güzel.
Hadi top oynayalım.
Bahçede oynuyorsunuz.
Tamam.
Görüşürüz. Hadi.
Ay anne, hava çok güzel. İyi ki buraya oturduk. Evet hayatım. Bak havuz başında da oturmuş oluyoruz. Gayet keyifliyiz bence. Şimdi de kiraz yiyeyim. Miau. Hı? Miau. Anne? Miau. Ne oldu tatlım? Miau. Ha? Miau. Aa, bir kedi sesi duyuyorum. Sen de duyuyor musun? Evet anne. Bahçeden geliyor olabilir mi? Bakalım mı? Miau. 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 Hı? Miau. Hı? Hmm. Aa, anne gördüm gördüm. Miau. Bak aldım onu. Ay anne çok güzel. Miau, miau, miau. Miau. Aa, anne galiba patisine bir şey olmuş. O zaman hadi veterinere gidelim. Evet, şuraları bir düzenleyelim. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Bahçede bu kedimizi bulduk ama sanırım bir yeri acıyor. Hemen bakalım. Oy. Oo. Tamam, tamam. Ben biliyorum, patisi acıyor. Ah evet, bak burayı böyle kaldırıyor, bir bakalım. Hmm, tamam. Buraya bakalım. Hemen bir röntgen çekelim. Basalım. Film çıkacak. İşte film geliyor. Hmm, evet. Zedelenmiş ve biraz da ödemi var. Yani büyütülecek bir şey yok. Hemen tedaviye başlayabiliriz. Oley oley. Hemen iyi olsun. Patisini biraz saralım, sabitleyelim. Bir de krem ilaç vereceğim. Hmm, tamam.
Evet, sargımızı yaptık. Şimdi de mamasına katacağınız damla önereceğim. Evet, burada bunu da sabah akşam mamasına katıp e, kullandırtabilirsiniz. İyi ama o kedi bizim değil. Ee, biz bahçede bulmuştuk da. Hmm, anlıyorum. Eğer ki bakamam derseniz ben burada onun dostlarıyla birlikte bakabilirim. Miau. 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 Hmm, anne. Bu kediyi biz alsak ne olur? Biz bakalım. Hmm, tatlım. Aslında olabilir. Peki eğer ki bakacağım diyorsanız size eşyalarını da verebilirim. Yatağı, mama kabı, oynaması için ipi, taşıma kabı. Bence bunların hepsi sizin işinizi görür. Çok güzel. Oley, kedicik bizimle geliyor. Hı hı. Genel durumu gayet iyi. Bence daha sonra aşılarına da başlarız. Ama önce patisinin iyileşmesi lazım. Hmm, tamam o zaman. Kedimiz bizimle geliyor. Eşyalarını da alalım. Gidebiliriz. Gel bakalım. Yeni sahiplerine. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Rica ederim. Al bakalım. Peki ismine ne koyacaksın? Hmm, bembeyaz olduğu için Pamuk. <laughs> Harika bir seçim. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>